Merhaba arkadaşlar, 6. ünitemizin ikinci konusu Atatürk ve demokrasi ile devam ediyoruz. Peki bu konudan elde edeceğimiz kazanım ne? Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk demokrasisine katkıları nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Mustafa Kemal Atatürk demokrasinin temel ilke ve değerlerinin neler olduğunu lise öğrenimi yıllarından öğrenmeye başlıyor. Sınıf arkadaşı Fethi Okyar'ın sayesinde ve aydınlanma çağı düşünürleri Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi fikir aydınlarının eserleriyle tanışma fırsatı yakalar. Biliyorsunuz Jean-Jacques Rousseau ve Voltaire gibi düşünürler arkadaşlar Fransız İhtilali'nin hazırlık aşamasında etkili olmuşlardır. Bu aydınların fikirlerinden etkilenince arkadaşlar milliyetçilik, özgürlük, milli egemenlik gibi kavramları araştırıyor ve bunlardan etkileniyor. Ve bunları arkadaşlar kuracağı demokrasiye dayalı Cumhuriyet İdaresi'nin temel taşı olarak ne yapıyor arkadaşlar? İlham kaynağı olarak bunu kullanıyor. Şimdi arkadaşlar milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Atatürk demokrasiye ne gibi katkılar sağladı? Gelecek sene arkadaşlar milli mücadele diye bir konumuz olacak. Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülkemizin maruz kaldığı işgallerle ve Kurtuluş Savaşı'yla başlayan süreç olarak göreceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar bu haksız işgaller karşısında insanları işte gerek Havza Genelgesi, gerek Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri halkı bilinçlendirerek arkadaşlar milli mücadele duygusunu aşılamaya başlamıştır. Ve zaten bunun sonucunda da arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'yla beraber milli mücadele süreci başarılı bir şekilde tamamlanmış ve Türkiye Cumhuriyeti adıyla bir devlet kurulmuş ve Cumhuriyet rejimi benimsenmiş. Peki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar Amasya Genelgesi'nde nasıl bir maddeye vurgu yapıyor? Diyor ki milletin istiklalini <coughs> yani özgürlüğünü, milletin yani bağımsızlığını, milletin bağımsızlığını, milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani burada neye vurgu var arkadaşlar? Milli egemenliğe vurgu var. Yani millet iradesine vurgu var. Dolayısıyla bu da neyle ilintiliydi? Demokrasiyle ilintiliydi. Yani Amasya Genelgesi'ndeki bu madde arkadaşlar bizi neye götürecek? Demokrasiye. Devam ediyorum. Erzurum ve Sivas kongrelerine katılan üyelerin, bakın bu üyeleri, bu delegeleri yine halk seçiyor. Halk seçtiği için halk sesi yönetime yansıyor. Ve bu da arkadaşlar halkın güvenini kazanmış insanlardan oluşuyor. Bu da neye işarettir? Demokrasi. Yine bu da demokrasinin, Mustafa Kemal'in demokrasi alanında yaptığı bir çalışma diyebiliriz.
Erzurum Kongresi'nde Mebusan Meclisi açılması kararı. Bakın Mebusan Meclisi de halkın seçtiği temsilcilerden oluşuyor. Dolayısıyla bu da direkt neyle ilgilidir? Mebusan Meclisi zaten halk temsilcilerinden oluşan meclis anlamına gelir. Dolayısıyla halk iradesi yine yönetime yansımıştır. Ve bu da nedir arkadaşlar? Demokrasinin gereğidir. Mustafa Kemal'in temsil heyetine başkanlık seçilmesi. Yine arkadaşlar bu temsil heyet dediğimiz olay demokrasiyle ilintilidir. Erzurum Kongresi'nde alınan milli kuvvetleri etkin, milli iradeyi hakim kılmak. Bakın milli kuvvet, milli irade. Yine halk iradesine ne vardır? Vurgu vardır. Bakın meclisin açılması, meclis zaten direkt arkadaşlar halkın sesinin yönetime yansımasıdır. Yine o dönem çıkarılan irade-i milliye, hakimiyeti milliye, bu gazeteler arkadaşlar yine farklı görüşlerin yansıması mantığı üzerine kuruludur. Yine demokrasiyle ilgilidir. O zaman unutmuyorum Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Mebusan Meclisi, Temsil Heyeti, Milli İrade, Büyük Millet Meclisi, çıkarılan gazeteler, bunların tamamı arkadaşlar demokrasi çalışmalarıdır diyebiliriz. Bunun dışında saltanatın kaldırılması. Bakın saltanat nedir? Babadan oğula geçen sistemdir değil mi? Yine saltanattan önce padişahın tek bir kişinin, mutlak monarkın sesi çıkıyordu değil mi? Dolayısıyla saltanat kaldırılınca yerine cumhuriyet rejimi, yani cumhuriyet biliyorsunuz nedir? Halkın kendi kendini yönetmesidir. Dolayısıyla yine halk vurgusu ve halk iradesi olduğu için arkadaşlar saltanatın kaldırılıp cumhuriyetin ilan edilmesi, halifeliğin kaldırılması, bunlar halk iradesinin yönetime yansıma mantığı olmasından kaynaklı nedir arkadaşlar? Demokrasi çalışmalarıdır diyebiliriz. Çok partili siyasal hayata geçiş. Bakın çok parti demek çok ses demek, çok renk demek. İlk dersimizde de anlatmıştık. Ne mantığıdır arkadaşlar? Çoğulculuk mantığıdır. Birden fazla ses, birden fazla renk, birden fazla insanın yönetime sesinin yansımasıdır. Kadınlara seçme seçilme haklarının verilmesi. Biliyorsunuz bunu geçen sene etkin vatandaşlık ünitemizde gördük. B, M, V diye kodlamıştık. 30, 33, 34 yıllarında önce belediye, bakın sonra muhtarlık ve sonra vekillik gibi haklar kadınlara ne yapılmıştır arkadaşlar? Verilmiştir. Bu hakların kadınlara verilmesi de yine arkadaşlar demokrasi alanındaki nelerdir? Adımlardır. Tabi demokrasinin pik seviyeye ulaştığı şey arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıdır. Bu mecliste arkadaşlar yine arkadaşlar gücünü millet iradesinden alan bir yönetim sistemi oluşturulmuştur. Yine nedir? Demokrasi vurgusudur diyoruz arkadaşlar.
Bakın Teşkilat-ı Esasiye adıyla anayasa hazırlanmıştır. Anayasanın var olması hukuk devleti mantığıdır. Yine demokrasiyle ilgilidir. Anayasanın var olması arkadaşlar yasalarla bir sürü şeyin, bütün çalışmaların denetim altına alınmasıdır. Bu da yine arkadaşlar beraberinde hukuk boyutunda eşitlik, özgürlük gibi kavramları bize ne yapacak arkadaşlar? Gösterecek. Anayasanın bakın ilk maddesi hakimiyet milletindir. Egemenlik milletindir. Yine bu nedir? Demokrasi mantığıdır diyoruz. Cumhuriyetin ilanı. Bakın arkadaşlar, milli mücadele aşamasında Mustafa Kemal halkın da görüşlerini alarak arkadaşlar 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Ve arkadaşlar anayasada da zaten bir sonraki konumuzda göreceğiz arkadaşlar. Maddelerde arkadaşlar yönetim, Cumhuriyetin şekliyle ilgili Cumhuriyetin yönetim şekli olduğu belirtilmiş ve bunun içeriğine tek tek ne yapılmıştır? Değinilmiştir. Cumhuriyet arkadaşlar halk yönetimidir. Yine demokrasiyle ilintilidir. Bakın ne diyor? Milli egemenliğin yerleşmesi adına çok sayıda inkılap gerçekleştirmiş. Bu yapılan ilke ve inkılaplar, bunların içerikleri tamamı yine neyle ilgilidir arkadaşlar? Cumhuriyetle ilgilidir, demokrasiyle ilgilidir diyoruz. Toparlarsak arkadaşlar, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması gerektiğini düşünen Mustafa Kemal Atatürk, meclisin açılmasını sağlayarak demokratik değerlere uygun bir devletin adımlarının atılmasına öncelik etmiştir. Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri kendi bölgelerinde yapılan seçimle göreve geldiler. Meclis millet egemenliği ilkesini esas aldığı için demokratik bir yapıya sahip meclistir. Bakın demokrasi vurgusu, demokrasi vurgusu. Yine Cumhuriyet'in ilanında egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir yine. Bu da demokrasi vurgusudur. Arkadaşlar çok partili siyasal hayata geçiş Mustafa Kemal'in çok istediği ve arzuladığı bir yönetim şekli. Şimdi çok partili hayatta arkadaşlar birden fazla parti var. İktidar partisi var ve iktidar partisini denetleyen muhalefet partileri var. Mesela meclis kanalını açtığımız zaman atıyorum CHP'li vekiller mesela iktidar partisinin yaptığı çalışmaları yapıyorlar, eleştiriyorlar mesela ya da denetliyorlar. Yine HDP'li vekiller atıyorum yine CHP'li vekilleri ya da iktidar partisi ne yapıyorlar arkadaşlar? Yaptıkları çalışmaları eleştiriyorlar. Böyle bir sistem daha demokratiktir arkadaşlar. Birden fazla insanın sesi ne yapıyor? Çıkıyor. Birden fazla insan yönetimde etkin ve söz sahibi. Tabii ne yazık ki arkadaşlar ilk çok parti siyasal hayat geçiş denemeleri sekteye uğruyor ve tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Türkiye tam anlamıyla 1946 yılında çok partili hayata geçiyor. Bunları zaten detaylı olarak gelecek yıl derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Çok partili siyasal hayatta arkadaşlar sen bu partilerin varlığıyla halkta ne mantığı yaratıyorsun? Milli egemenlik ve Milli egemenlik ve bilinci bu mantığı yerleştiriyorsun. İktidarın kusurlarını eleştirebiliyorsun. Dolayısıyla daha demokratik bir ortam oluşturuyorsun. İlk partimiz arkadaşlar, fırka bu arada yine parti demektir. Fırka kelimesi parti demektir. Aklınızda bulunsun. Halk Fırkası diğer bir adıyla Cumhuriyet Halk Fırkası ilk partimizdir. Daha sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası da arkadaşlar kurulmuştur. Ne yazık ki arkadaşlar yine söylüyorum, çok partili hayata geçiş denemeleri başarısızlıkla sonuçlanmıştır diyorum. Konumuzla ilgili birkaç sorumuz var, göz atalım. Diyor ki Mustafa Kemal Atatürk yukarıdaki sözü ile mecliste hangisinin gerekliliğini savunmaktadır? Ne demiş Mustafa Kemal? Büyük Millet Meclisi'nde ve millet önünde millet işlerinin serbest tartışılması ve iyi niyet sahibi zatların, yani zat derken kimse, insan, zatların ve fırkaların, fırka neydi? Partiydi. Düşüncelerin ortaya koyarak milletin yüksek menfaatlerini aramaları benim gençliğimden beri taraftar olduğum bir sistemdir. Bakın burada bizzat neye vurgu yapmış? Çok partili hayata, siyasi partilere vurgu yapmıştır. Doğru cevabımız arkadaşlar Cizre olacaktır. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki çalışmalardan hangisinin Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenemez? Bakıyorum paragrafıma. Demokrasi yönetiminin esası bugün çağdaş anayasanın en belirgin özelliği olarak görülmektedir. Hükümdarlık ve oligarşi artık zamanı geçmiş geçici şekillerden başka bir nitelik olarak kabul etmezler. Burada arkadaşlar aslında oligarşi neydi arkadaşlar? Belirli bir zümrenin yönetimiydi. Hükümdarlık derken monarşiye vurgu var. Yani eski yönetim şekillerini eleştirmiş. Bunlar artık geçici şekillerden başka bir nitelik değildir. Yani bizim daha yeni, daha demokratik, daha çağdaş yönetim şekillerine ihtiyacımız var mantığıyla hareket etmiş. Hangisi bunlardan, hangisi bu sonuçta gerçekleştirdiği söylenemez diyor. Meclisin açılması, Cumhuriyetin ilanı, saltanatın kaldırılması. Üçü de arkadaşlar demokrasi yerleşmeye dönük, Cumhuriyet rejimini yerleşmeye dönük çalışmalardır. Yeni Türk alfabesinin arkadaşlar yönetim şekliyle bir ilgisi yok. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar bu konumuz da burada bitti. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.